Intertech'te staj yaparak kariyerimin temellerini attım diyebilirim. Şöyle ki stajdayken başta iş kültürü olmak üzere güncel teknolojileri, iş mimarisini öğrenmeye başlıyorsunuz. Daha o zamanlar öğrencisiniz ve gerçekten bu dünyaya uzaksınız. Ama staj size bu açıdan çok şey katıyor ve Intertech de staj yapabilmek için doğru bir şirket olduğu düşüncesindeyim. Aynı zamanda stajdan sonra da part-time iş olanağı sağlayan, gençlere her zaman kapısını bu yönde açan bir şirket. Bahsettiğim gibi güncel teknolojileri de mümkün mertebe kullanmaya çalışan bir şirket olduğu için ta stajdayken aslında sizin ufkunuzu açıyor ve kariyer adımlarınızda hangi yönde ilerlemek istediğinizi bu stajlar sayesinde aslında karar vermiş oluyorsunuz. 2018 Ocak ayında stajyer olarak Intertech'te çalışmaya başladım. O zamanlar üniversitenin 3. sınıfındaydım. Bir aylık stajımın ardından Junior DevOps mühendisi olarak yazılım süreçleri ekibinde part-time olarak çalışmaya başladım. Mezun olduğumda da 2019 yılında aynı ekipte, aynı pozisyonda full-time olarak çalışmaya devam ettim. Toplamda 3 yıllık bir DevOps mühendisi geçmişim var. 2021 yılının Ocak ayında da yazılım mimarları altyapı ekibinde uzman yazılım mühendisi olarak çalışmaya devam ettim. Halen de aynı pozisyonda ve aynı ekipte yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Bunun yanı sıra Dev Studio ismini verdiğimiz atölyemizde de görev alıyorum. Bu atölyedeki görevimiz de şu şekilde. Uygulamalarımızı modern teknolojilere adapte ederek aynı zamanda uygulama geliştiricilerin de yetkinliklerini arttırarak ortak bir anlayış geliştirmek ve bu çalışmaları entegre etmeye çalışıyoruz şirketimize. Benim Intertech'teki kariyer yolculuğum bu şekilde diye özetleyebilirim.